Saygıdeğer takipçilerim, patateslerimiz poşette porlanmış, çimlenmiş. Biz de boşa gitmesin diye gördüğünüz gibi bir oluk açtık. Oluğun içine patateslerimizi koyduk. Filizlerim çıktığında bunları afiyetle yiyeceğiz inşallah. Patates genelde bu oluktan şöyle bir yükseklik, şöyle dağ yamacı gibi şöyle bir tepe oluşturuyoruz. Kenarlarından da su gelecek şekilde. Filizlendikçe filizlerin üstüne doğru toprakları doldura yığma yaparak birkaç kez yığmayı, 3 kez falan yığma yaparak dolduruyoruz ki bu şekilde gelişimi tamamlanıyor arkadaşlar. Çiçeklendikten sonra zaten belli oluyor yetiştiği. O zaman da kazıp toplayabiliriz inşallah. Siz de böyle evinizde porlanmış patatesleri çöpe atmayınız. Bir yeriniz varsa, bahçeniz varsa değerlendirebilirsiniz. Patatesi bir su şişesini veya çuvalın içinde yapabilirsiniz evde eğer yeriniz yoksa. Ama nemli kalmasına dikkat edin. Nemli kurudu mu işe yaramıyor arkadaşlar. Devamlı nemli tutmanız lazım. Nemli bir ortamda olması lazım. Beni abone olmayı, takip etmeyi, böyle videoları devamı gelmesi için takip etmeyi unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. İyi günler.